Merhaba Kerem.
Merhaba.
Nasılsın?
İyiyim, siz nasılsınız?
Teşekkürler, ben de iyiyim. Bugün Team Paribu Mentor programı kapsamında birlikteyiz.
Hı hı.
Hem senin hayatını birazcık kariyerini merak ediyorum hem de artistik jimnastikte aslında yaşadığın mental süreçleri merak ediyorum.
Hı hı.
Biraz bunlar hakkında konuşalım istiyorum ama önce bir nasıl başladın bu serüvene, bir ondan bahsedebilir misin?
Tabii ki. Ben 5 yaşında başladım jimnastiğe. Çok hareketli bir çocuktum. Sürekli amuda falan kalkıyormuşum. Ve bir tane arkadaşım vardı jimnastik yapan. Annem onun annesiyle konuşmuş ve o şekilde ilk kez jimnastik salonuna gittim.
Şimdi senin tabii yaşın 19 şu anda.
Evet.
Şimdi 19 yaşında Türkiye'de de baktığında genelde hani okul ve bir şekilde spor bir arada yürürken birazcık bazen zorluklar yaşayabiliyoruz. Sen de tam sanki böyle bir dönüm noktasında gibisin gibi hissediyorum.
Hı hı.
O yüzden şu an nasıl bir yol çiziyorsun kendine?
Evet.
Hani hem üniversite açısından hem de spor açısından böyle aklında bir şeyler var mı?
Hı hı. Ben üniversitede spor bölümüne gitmek istiyorum. Daha çok antrenman salonunda vakit geçirdiğim için o yönde ilerlemek istiyorum. Yani tabii ki zor oluyor. Özellikle ilkokul, ortaokulda çok daha zor oluyordu. Okuldan çıkıp antrenmana gitmek özellikle. Tabii ki şimdi daha rahatım ama.
Şimdi o zaman daha çok hani spor kariyerini yürütüp aynı zamanda üniversitede daha bu tarafı destekleyen bir yere gideceksin o zaman.
Evet.
Sizin yaptığınız sporda sonuçta bir performans var ortada ve hani mükemmeli yaratmaya çalışıyorsunuz o performansta.
Hı hı.
Öncesinde de yani eminim ki belli rutinlerin vardır. Anladığım kadarıyla nefes egzersizi bu rutinlerin içerisinde ama başka rutinlerin var mı yaptığın mental olarak özellikle?
Hı hı. Yani mental olarak çok fazla yok. Sadece müzik dinlemeyi seviyorum yarışmalardan önce.
Motive mi ediyor seni?
Evet. Yarışmalardan önce müzik dinliyorum. Onun dışında çok fazla yaptığım özel bir şey yok.
Peki zihinde canlandırmayı duydun mu mesela hiç?
Evet, onu küçüklükten beri antrenörüm söylüyor. Her yarışmadan önceki akşam bir sonraki gün sergileyeceğim serileri düşünerek uykuya dalmaya çalışıyorum.
Harika. Aslında çok da büyük bir etkisi var sonuçta.
Evet.
Yani gerçeğe en yakın şekilde taklit ettiğinde ve o 5 duyu organını kullandığında sizin spor dediğim gibi mükemmeli bir şekilde yaratmaya çalıştığınız için ne kadar çok tekrar edersen o kadar çok da aslında katkı sağlıyor.
Hı hı.
Bir de şöyle bir özelliği de var bence.
Hı hı.
Bilmiyorum katılır mısın ama şimdi sizin hataya çok fazla toleransınız yok doğal olarak yarışmalarda.
Evet.
Ama zihinde canlandırma sayesinde sonsuz kere hata yapma şansınız var. Ve zihninizde binlerce kez, yüzlerce kez hata yaptıktan sonra aslında hem o toleransa geliştirmiş oluyorsunuz hem de çıktığınızda performansınızı çok daha rahat sergilemiş oluyorsunuz.
Evet.
O yüzden sanki nefesin yanına zihinde canlandırma eklemek de rutinler içinde, değil mi, elverişli bir şey oluyor, işlevsel oluyor.
Hı hı. Evet. Evet.
Peki şimdi başarı da çok konuşulan bir şey sonuçta.
Hı hı.
Hani madalyalarla ölçüyoruz, sonuçlarla, puanlarla ölçüyoruz ama senin için başarı ne demek?
Hı hı.
Ben onu merak ediyorum. Yani sen kendini Kerem olarak ne zaman başarılı ya da ne zaman başarısız olarak görürsün mesela?
Hı hı. Tabii ki yarışmada birinci olmak, madalya almak çok büyük bir şey. Ama benim için başarı antrenmanda yaptığım ve kendim için faydalı olacak çalıştığım şeyi yarışmada sergilemek benim için başarı bu demektir.
Süper. O zaman daha böyle süreç odaklı bir yaklaşım mı oluyor bu?
Evet, sonuç odaklı olmamaya çalışıyoruz genellikle.
Zihinde canlandırma aslında pek çok sebep için kullanılabilir. Bunların başında performansı geliştirmek olsa da aynı zamanda bir sporcunun motivasyonunu arttırması, konsantrasyonunu geliştirmesi ya da stresle baş etmesi için de çok işlevsel bir yöntemdir. Sporcular sadece mükemmel performansı değil, aynı zamanda çok fazla kaygılandıkları ya da bir şekilde baş etmekte zorlandıkları senaryoları da canlandırarak mental dayanıklılık kaslarını geliştirip daha sonrasında performanslarını çok daha rahat uygulayabilirler.
Tamam. Şimdi kuvvet yapalım paralelde amut dips. El ön amut dips.
Hı hı.
Yapabilirsin değil mi?
Evet.
Karşılıklı yapalım aynı anda. Ben şimdi geri salto ile başlıyorum. İşte geri salto, geri bükük, geri açık, geri tam vurdu.
Hı hı.
Öne salto, öne yarım. Kalamayan kaybeder. Kalman gerekiyor. Kal. Aferin. Biraz zorlaştırıyorum.
Al, süper.
Nasıl geçti antrenman?
Antrenman çok güzeldi. Hafif bir ısınma, esneklik ve teknik antrenmanı yaptık. Zaten Kerem çok iyi bir sporcu. Bana ayak uydurabilecek bir sporcu. O yüzden onunla çalıştığım için çok mutluyum. Kendim 25 yaşındayım, daha gencim ama <laughs> şey diyecektim, kendi gençliğimi <laughs> görüyorum diyecektim daha erken yaşta olmama rağmen. Gerçekten iyi bir sporcu.
Süper. Bir düello da yaptınız sanki değil mi antrenmanda, böyle bir eğlenceli bir şey.
Ve beni geçti. Hani <laughs> korkutmaya başladı hafiften arkadan.
Süper.
Güzeldi.
Peki senin önerilerin var mı Kerem'e? Şimdi sonuçta dedin sen de genç bir sporcusun ama sonuçta senden daha da genç. O yüzden böyle o yaşlardan sen de geçtin. Birazcık bahsettik de konuştuk. Hani bir sene önce büyüklere geçti. Şimdi bir geçiş sürecinde biraz da. Neler önerirsin ona?
Ben zaten onların sorularına cevaplamayı eğer bana gelirlerse her zaman çok istiyorum. Çünkü bizim zamanımızda eksikliğini yaşadığımız şeylerden biri buydu. Önümüzde örnek olabilecek, bizim onlara sorabileceğimiz, danışabileceğimiz kimse yoktu. Şimdi onlar çok şanslı. Kerem de bu konuda çok akıllı. Çünkü geliyor, soruyor işte nasıl yapıyorsun, nasıl yapabiliriz, nasıl daha iyi olabiliriz. Zaten daha iyisini, daha fazlasını istemeyen bir sporcu başarıya kolay ulaşamaz. Bu yönden Kerem de çok zeki olduğunu düşünüyorum. Çünkü bizim yaptığımız sporda sadece antrenman değil, dış hayat da çok önemli, sosyal yaşam. O yüzden nelere dikkat ettiğimi hem antrenman içi hem antrenman dışı sürekli soruyor. Ben de cevap vermekten çok mutlu oluyorum. Ve kendisi de çok kısa zaman sonra başarıya ulaşacağından eminim. Beni de bu konuda çok gururlandıracaktır.
Süper. İkinizde de şunu çok merak ediyorum bu arada. Şimdi sonuçta bu spora başlarken belli beklentileriniz oluyor ve hayalleriniz oluyor. Şimdi o zaman başlarken ne hayal ediyordunuz? Bugün o hayalleriniz gerçekten o şekilde oldu mu? Çünkü eminim ki böyle hiç beklemediğiniz şeyler de olmuştur. Belki hayal kırıklığı da olmuştur. Hani orada hem istediğiniz gibi olan ya da olmayan şeyler oldu mu kariyerinizde?
Yani ben bu soruya şöyle cevap vereyim. Hayallerimi yaşıyorum. O yüzden tabii ki de hayal ettiğim şeyler oluyor, gerçekleşti. Şu an bir hayalim daha var. Henüz gerçekleşmeyen ama gerçekleşecek. Yani buna inanıyorum. Olimpiyat şampiyonluğu. Küçüklüğümden beri beni antrenörler çok küçük yaşta yanına çağırdıklarında büyüyünce ne olacaksın dediklerinde olimpiyat şampiyonu falan olmak istiyorum diyordum. O yüzden küçüklükten beri hayalim buydu ve bunu yaşamayı çok istiyorum. Zaten hayal etmeden, inanmadan başarabileceğine inanmıyorum. Bu bence çok önemli bir nokta. Neyi hayal edip hedeflersen onu başarırsın, yaşarsın. Tabii bunun için elinden gelenin en iyisini yapman lazım. Buradaki süreç de çok önemli. Sadece inanmak yetmiyor, çabalamak da lazım. Ben hepsini yapıyorum ve Başarıya ulaşacağımı düşünüyorum.
Kariyerimin bu zamanına kadar gerçekleştirdiğim bazı şeyler oldu. Tabii ki yaşım küçük olduğu için daha gerçekleştirmek istediğim çok şey var. Gerçekleştirdiğim bazı hedeflerimden bir tanesi Dünya Şampiyonası'nda finale kalmıştım. Orada yaptığım hata sonucu bir madalyaya mal olmuştu. Ama önümde daha çok uzun bir yol var ve hedeflerimi gerçekleştireceğime inanıyorum.
Aslında değil mi? Hata yaptıkça, günün sonunda sen de hatalar yaptın, hata yaptıkça öğrendin.
Evet, bence zaten önemli kriterlerden birisi de hatta çok önemli bir sözü var Michael Jordan'ın. Ne kadar çok hata yaparsan ve bu hatandan nasıl bir ders çıkardığın çok önemli. Bunlar seni başarıya götürüyor. Ben bazen hani geriye dönüp baktığımda diyorum ki iyi ki bunu yaşamışım. Hani çok kötü bir şey, belki kariyerimi etkileyecek ama iyi ki yaşamışım ve şu anki yola sokmuş beni. Bu yüzden başarısızlıklar da bence başarı kadar çok önemli.
Çok teşekkürler, çok keyifliydi sohbetiniz. Team Paribu Mentor programı için bir arada bulunduk burada. Tekrar görüşürüz umarım.
Biz de çok mutlu olduk.
Biz de çok mutlu olduk. Teşekkürler.